Dostlarım, bu videoda sizlere fasulyede verimi kat kat nasıl arttıracaksınız? Bunu anlatacağım. Çok basit bir yöntemle yine her zaman olduğu gibi fasulyelerimizi çok daha sağlıklı bir hale dönüştüreceğiz. Çok daha verimli bir hale dönüştüreceğiz ve üç kat dört kat daha fazla fasulyeler alacağız. Yapacağımız yöntem esasında söylediğim gibi basit. Öncelikle fasulyeyi ekerken ben size bunun da videosunu paylaşmıştım. Ben ne yapıyordum? Böyle bir çukur oluşturuyordum. Yaklaşık on on beş santim derinliğinde. Fasulyelerimi oraya, sırığımı oraya dikiyordum. Fasulyelerimi de oraya ekiyordum. Niçin bunu yapıyordum? Onu videoda da söylemiştim. Zamanı geldiğinde ben o bölümü kapatıyorum. O bölümü çapalayarak altındaki tabi toprağı da güzelce biraz yumuşata da yumuşata fasulyenin köklerini rahatlatmak için kapatıyorum. Dip doldurma işlemini de yapmış oluyorum. Bu çukur onun içinde. Ha, siz de velev ki böyle bir çukur oluşturmadınız. Böyle bir çukurunuz yok. Problem değil. Doldurmayı yine tepeye doğru yapacaksınız. Yani orayı işte bir, bir tepe şeklinde aynı şekilde on on beş santim boyunca doldurmasını yapabilirsiniz. Doldurma neden önemli? Verimi neden arttırır ve nasıl yapacağız tabii. Bunlarda dikkat edilmesi gereken noktalar var. Ben bunu ilk ekimde buraya bir, bir kürek ya da iki kürek yanmış hayvan gübresi ilave ettim. Hatta size o zaman söylemiştim, bir kürek de sonra ilave ediyorum diye. Şimdi onun zamanı geldi. Tabii fasulyelerimizi biz neden, hani zamanı ne bunun daha doğrusu? Beklediğimiz zaman şu dostlarım, fasulyelerimiz yaklaşık bir otuz kırk santim boyu ulaşıyorlar. Sarılacakları antenleri de çıkıyor, çıkarıyorlar. Bakınız bunlar böyle buna sarılacaklar. Sıra sarılacaklar. Sarılacakları antenleri çıkardılar. Yaklaşık bir kırk santimlik mesafeye ulaştılar. Bunun doldurma zamanı gelmiştir. Bunu buradan anlayabiliriz. Bunu doldururken ben buna bir kürek daha yanmış hayvan gübresi ilave ediyorum. Bakın hatta bu kürek küçük olduğu için bundan iki kürek ekleyeceğim. Sizin küreğiniz büyük bir kürekse tek kürek de ekleyebilirsiniz. İlk başta da zaten ilk ekimde de bu gübreyi verip toprağa karıştırmıştık. Şimdi de bunu veriyoruz. Çapalama yaparken bu gübremeyi de yapıp dip doldurmasını önce şunu şurada bir toprakla karıştıralım. Evet. Şöyle bakın, burada yabani otlar var mesela çıkmak üzere olan. Görüyorsunuz. Çapalama yaptığımızda şu da mısırımız. Fasulyenin yanında mısır da ektik. Görüyorsunuz, bunları da çapalama yaptığınızda ne oluyorlar? Hem siz koparın hem de çapalamada da zaten onlardan da bir nevi kurtulmuş oluyorsunuz. Çapalamanın bu faydası da var. Tabi söylediğim gibi bitkinin köklerini de rahatlatıyorsunuz. Ve böylelikle ne oluyor?
Bir taraftan. Evet. Şimdi bunu doldurduğumuzda olan şey, birincisi topraktaki yabani otlardan kurtulduk. İlave gübrelemesini yaptık. Dibini de çapaladığımız için fasulyelerimizi rahat ettirdik. Köklerini rahat ettirdik. Ve bunda mesafeyi yaklaşık bir on on santim arttırdığımız için dip mesafesini fasulye buralardan da kökler atacak ve daha, daha dayanıklı bir bitki haline dönüşecek. Daha yeşil yapraklarınız olacak. Daha güzel bir bitkiniz olacak ve her şeyden önemlisi çok daha fazla çiçek açacak. Çok daha fazla mahsul verecek. Bu işlemi fasulyelerde mutlaka yapın. Yani bu ikinci çapalamada toprak ilave etmeyi ve içerisine yanmış hayvan gübresi ilave etmeyi mutlaka yapın. Verimini bizzat zaten kendinize görmüş olacaksınız. Kendimce elimden geldiğince size e, kendi tecrübelerimi anlatmaya çalıştım. Bir eksik yanım olduysa da lütfen yorumlarda sorun. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışırım. Hepinize teşekkür ederim. Şimdiden bol bol hasatlarınız olsun.